Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Malumunuzdur, müminlerin kardeşliği iman cihetiyledir. Nesep ve soy bakımından değil. Bizler iman cihetiyle kardeşiz. Çünkü biz bütün müminleri, hepimizin Rabbimiz bir, Halık'ımız bir, mabudumuz bir, ilahımız bir, razıkımız bir, peygamberimiz bir, dinimiz bir, kıblemiz bir, şeriatımız bir vesaire. Bütün bu birlikler imandaki birliklerimizdir. İmandaki bu birliğimiz kalplerimizin dahi bir olmasını, yani kardeş olmasını gerektiriyor. Evet, müminler bu kardeşliğin incinmemesi için elinden gelen her tür gayreti göstermeleri gerekir. Bu konuda yine başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah bizlere şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz'e hitaben, İdfa' billeti hiye ahsenu. Sen mümin kardeşinden bir kötülük gördüğünde onu en güzel bir şekilde defetmeye çalış. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ. Böyle yaptığın zaman sen ve kendisi arasında düşmanlık bulunan o kimse كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. O kişi sana samimi, candan bir dost oluverir. Bununla ilgili sizlere bir olay anlatayım. İbret verici bir olay. Bir kardeşimiz anlatıyor. Diyor ki, ben küçüktüm. Bizim bir üzüm bağımız vardı. Komşumuzun inekleri bizim üzüm bağımıza girmişlerdi. Ve o üzüm bağımızdaki üzümleri yemekle birlikte bağımızı talan etmişlerdi. Bunun üzerine annem beni çarşıya gönderdi. Oğlum, acele bir şekilde git, babanı çağır, baban hemen gelsin. Ben de koşarak babamın yanına gittim. Ona olayı haber verdim. Babam eve geldi ve bağın durumunu gördü. Bunun üzerine elini cebine attı. Bana para uzataraktan al şu parayla git çarşıdan meyve ve e, e, kuru yemiş al dedi.
Ben de gittim bunun üzerine babamın istediği şeyleri aldım. Ve daha sonrasında eve geldim. Babam o meyve poşetlerini bana dedi ki al bunları götür o komşumuza ver. O komşumuz ki inekleri bizim bağımıza girmişti. Bağımızı talan etmişlerdi. Bağımıza zarar vermişlerdi. Ve ona şunları söyle. Bugün sizin inekleriniz bizim bağa girdiler ve ciddi anlamda hasar verdiler. Eğer imkanınız varsa, gücünüz yetiyorsa bu masrafı karşılarsanız seviniriz. Fakat eğer bu masrafı ödeyecek imkanınız yoksa da hiçbir sıkıntısı yok, hiçbir zararı yok. Canınız sağ olsun, biz burada komşuyuz. Bugün sizin ineğiniz bizim bahçeye girdi, yarın olur da bizim ineğimiz sizin bahçeye girebilir. Yani bir hayvandan dolayı, çünkü anlamadığı için bu zararı vermiş, ondan dolayı bizler birbirimize düşman kesilmeyelim. <clears throat> Ve diyor babamın bana yaptığı bu uyarıları, bu talimatların aynısını ben de gittim komşumuza ilettim. Tabi bu durum, komşumuz bu duruma karşı çok sevindi. Bu durum onu çok etkiledi ve o günden sonra kardeş, o komşumuzla babam samimi birer dost oluverdiler ve o komşumuz da bütün gerekli masrafları kendisi ödedi. İşte ayet kelimenin ifadesiyle sen kötülüğü en güzel bir şekilde def ettiğin zaman aranızda düşmanlık bile olsa o kişi sana samimi, candan bir dost oluverir. Bu ayet-i kerimenin ışığında sizlere kendim yaşadığım bir olayı anlatayım. Öğrencilik hayatımda eve izne gidiyordum. Şimdi ilçeye giden otobüs, son otobüs, son otobüsü, minibüsü yakalamıştım ve yaz ayı münasebetiyle otobüs tıklım tıklımdı. Yani oturacak yer yoktu. Hemen şoförün arka koltuğunda iki koltuk bulunur. O koltukların yanında muavin sandığı dediğimiz o sandık bulunuyordu. O iki koltukta iki tane çok yaşlı teyze oturuyordu. O muavin sandığında ise oranın üzerinde de onların torunu, küçük bir çocuk da orada oturuyordu. Şoför o iki çocuğu oradan kaldırıp e, kendi artık annesi mi nenesi mi neydi onların kucağına verdi. Beni de oraya oturttu. Ben de oraya oturdum diye o iki teyzenin işte çok zoruna gitti. Çok e, yani bu işten sıkıldılar. Yol boyunca sürekli işte benim nefes darlığım var, nefes alamıyorum e, vesaire. Bir bana laf atıyor, bir şoföre laf atıyor. Yani bize söylemediği e, söz bırakmadı. Daha sonra tabii yol boyunca o kadının bize o tepkilerine rağmen hiçbir olumsuz tepki kendisine göstermedim.
Geldik ilçeye yakın bir köyde bu kadın kendi akrabalarıyla birlikte arabadan inmeye başladılar. Şoför de bagajlarını indirmeye çalışırken ben de bunu fırsat bildim. Hemen o teyzelerin ardından ben de arabadan indim. Ve teyzenin yanına gittim. Nenem yaşımda, yaşındaydı. Kendisi yanına gittim, dedim teyze kusura bakma. Yani bilerek sana rahatsızlık vermek istemedik. Yer olmadığı için şoför bey oraya oturmamı münasip gördü ve ben de onun isteği üzerine orada oturdum. Yani amacımız seni rahatsız etmek değildi. Ee, bu sebepten ötürü senden özür diliyorum, hakkını helal et. Tabii kadınlar biraz daha fazla duygusal olduğu için bakın kendisi tamamen hakaret kendisi yapmasına rağmen ve e, tüm kötü sözleri o kullanmasına rağmen üzerine bir de ben gidip özür diledim. Bundan dolayı etkilendi, duygulandı, ağlamaya başladı ve başımdan öptü, bol bol da dua etti. İşte bu teyzenin bu kötülüğüne karşılık eğer ben de kötülükle mukabele etseydim kötülük kötülük doğururdu ve aramızda kin ve düşmanlığa sebep olurdu. Dua yerine beddua edecekti. Ama onun kötülüğüne, onun fenalığına karşılık eğer sen iyilikle mukabele edersen o yaptığı kötülüğe karşı e, pişmanlık duyar ve sana beddua yerine dua eder. Başka bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Cenab-ı Allah takva sahiplerinden bahsederken o takva sahipleri ki el-kâzimînel gayza diyor. Öfkelerini yutanlardır. Öfkelerine sahip çıkanlardır. Vel-âfîne anin-nâs ve insanları affedenlerdir. Vallahu yuhibbul muhsinin ve Cenab-ı Allah da muhsinleri sever. Evet, bu konu hakkında mesela ibret verici bir olay, Hazreti Ali'nin yaşadığı bir olay. Şöyle burada geçiyor. Hazreti Ali kendisi bir vakit bir kafiri yere atmış. Kılıcını çekip keseceği zaman o kafir ona tükürmüş. Hazreti Ali o esnada kafiri bırakmış ve kesmemiş. O kafir de ona demiş ki, neden beni kesmedin? Bunun üzerine Hazreti Ali dedi ki, seni Allah için kesecektim. Fakat bana tükürdün, hiddete geldim, nefsimin hissesi karıştığı için ihlasım zedelendi. Onun için seni kesmedim dedim. O kafir de o esnada Hazreti Ali'ye dedi ki, beni çabuk kesmen için seni hiddete getirmek amacıyla sana tükürdüm. Madem dininiz bu derece safi ve halistir, o zaman o din haktır dedi. Ve bu şekilde o kafir o anda Müslüman oldu.
Burada tekrardan Uhuvvet Risalesinde başka bir medar-ı dikkat bir olayı daha anlatıyor. Bir zaman bir hakim bir hırsızın elini kestiği vakit hiddetlenerek e, o elini e, o kişinin elini keser. Buna dikkat eden adil amiri ise onu vazifesinden azleder. Çünkü şeriat namına, kanun-u ilahi hesabına kesseydi nefsi ona acıyacak idi ve kalbi hiddet etmeyip fakat merhamet de etmeyecek bir tarzda kesecekti. Demek o kişi nefsine o hükümden bir hisse çıkardığı için adaletle iş görmemiştir. O yüzden onun amiri o işten onu azletmişti. Bir kişi bir mümin kardeşine karşı kin beslemesi, ona düşmanlık etmesi hakikatçe, hikmetçe, İslamiyetçe, hayat-ı şahsiyece, hayat-ı içtimaiyece ve hayat-ı maneviyece çirkin görülmüştür, muzurdur, zulümdür ve hayat-ı beşeriye için bir zehirdir. Bir kişi, bir mümin, diğer bir mümin kardeşine karşı kin besleme, ona düşmanlık etme lüksüne sahip değildir. Bu hakikat nazarında zulümdür. Olayın hakikatine baktığın zaman gerçekten bir mümin, mümin kardeşine karşı kin beslemesi, ona düşmanlık etmesi bu zulümdür. Bunu şöyle izah edebiliriz. Mesela bir kişi görsen sırf bir cani yüzünden bir evde dokuz tane masum insan var ve bir tane de cani suçlu kimse o evde bulunuyor diye o evi yakmaya kalkışsa veya bir gemi farz et. Nehrin bir tarafından diğer tarafına insanları geçirmeye çalışıyor bu gemi. O geminin içerisinde yirmiye yakın masum insan var ve bir tane de suçlu var. Şimdi sırf o suçlu kişi o gemidedir diye veya o suçlu kişi o evdedir diye kalkıp o gemiyi batırmaya çalışan veya o evi yakmaya çalışan bir kişinin ne derece zulmettiğini anlarsın. Hatta onun zalimliğini semavata işittirecek derecede haykırırsın, bağırırsın. Hey zalim! Tamam, o kişi suçluydu. Peki o diğer yirmi kişi, o masum insanın ne suçu vardı ki sen o gemiyi batırdın ve veya o evi yaktın? Velev ki o gemide dokuz tane cani suçlu olsa, bir tane bile masum olsa hiçbir kanunu adaletle o gemi yine batırılamaz. İşte bu örnekte olduğu gibi senin mümin kardeşinin vücudu o manevi gemi hükmündedir.
O mümin kardeşinde İslamiyet, iman, komşuluk vesaire, yani yirmiden değil belki daha fazla güzel huyları varken sırf senin hoşuna gitmeyen bir huyu yüzünden ona düşmanlık etmen, ona kin beslemen, yani o manevi gemi batırman işte o derece çirkince bir davranıştır. İnşallah bir dahaki sohbetimizde de hikmet nazarında mümin kardeşine kin beslemek, ona düşmanlık etmek nasıl zulümdür? İslamiyet nazarında nasıl zulümdür? Hayat-ı şahsiye nazarında nasıl zulümdür? Ve hayat-ı içtimaiye nazarında nasıl zulümdür? Bir de e, hayat-ı maneviyece nasıl zulümdür? Bunların izahına çalışacağız. E, bugünlük bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.